Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli Darıca'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Hera Estetik Güzellik Merkezi'nde konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Nazan Hanım var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nazan Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz efendim?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nazan Hanım, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim öncelikle. Kendinizden bahsedebilir misiniz? Nazan Hanım kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
6 yıldır bu işlerle uğraşıyorum. 6 yıldır farklı yerlerde çalışıyorum. En son kendi firmamı kurmak istedim.
Evet.
Darıcalıyım, buralıyım. Buradaki boşluğu görüp onu değerlendirmek istedim açıkçası.
Evet. Evet, bir açıklık da vardı sektörde sanırım, değil mi?
Hı hı, hı hı.
Yani Darıca'nın aslında buna ihtiyacı vardı. Evet, siz de bu açıklığı gidermek adına şu an bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Evet, evet, evet. Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Peki biraz firmayı tanıyalım sizlerden Nazan Hanım. Yani Hera Güzellik ve Estetik Merkezi'ni kaç yılında kurdunuz? Neler yapıyoruz burada?
2015 yılında kurdum Hera'yı. O günden bugüne de devam ediyoruz. Neler yapıyoruz? Burada lazer epilasyon hizmetlerimiz var. Bölgesel incelme, kaş kontürü, kalıcı makyaj hizmetimiz var. Yine çeşitli cilt bakımları.
Evet.
Bunların içinde leke tedavileri, akne tedavileri gibi gibi sayabilirim.
Yani A'dan Z'ye birçok hizmet var aslında burada yani.
Evet, evet. Ayrıca haftada bir plastik cerrahımız da gelmekte.
Evet.
Onun da dolgu, botoks gibi bir takım cerrahi uygulamaları da yapıyor kendisi.
Evet. Peki hizmet sektöründesiniz. Hani mutlaka kendinize ait kriterleriniz vardır bu 6 yıllık periyotta. Neler bunlar? Hizmet verirken burada nelere dikkat ediyoruz Nazan Hanım?
Önce müşteri memnuniyeti diyoruz. Bizim için ticari düşünmek ikinci planda kalıyor.
Evet.
Önce işimizi iyi yapmak istiyoruz. Bu anlamda tatmin etmek istiyoruz müşteriyi.
Evet.
Bunlar gibi.
Yani şunu söyleyebiliriz aslında. Önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Değil mi bu noktada? Çünkü insanları mutlu etmek için buradasınız aslında. Yani onların mutluluğu sizi mutlu ediyor.
Şuradan yola çıkıyoruz.
Buyurun.
Kadınları güzelleştiren dünyayı güzelleştirir.
Değil mi? Evet.
Dolayısıyla yaptığımız işi de çok seviyoruz.
Peki Nazan Hanım, hani insanlar da yani tüketiciler olarak biz de bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşabiliyoruz. Yani uygun fiyat politikası düşünüyoruz. Bizlerin bu tip işlemleri yaptırırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sizin tavsiyeleriniz neler?
İzleyicilere tavsiyem benim tamamen kendilerini kalifiye personele emanet etmeleri. Uygulayanın diplomalı olması çok önemli.
Tecrübeli olması çok önemli. Bir de kullanılan malzemelerin kalitesi çok önemli. Sektörde görüyoruz bunları. Belli markalar dışında farklı farklı ürünler kullananlar var. Sonuçlarını da görüyoruz.
Değil mi? Evet. Bir kere herkes kendi bildiği işi yapmalı. Böyle bir gerçek var.
Aynen katılıyorum size.
Ya bu da sektörde çok büyük bir sıkıntı aslında. Yani araştırmadan, eğitim almadan bu işlemler yapılıyor. Çünkü hani kalite de ucuza yapılmaz, böyle bir gerçek var.
Maalesef sektörümüzde öyle bir handikap var.
Evet.
Diplomalı estetisyen çalıştıranlar da var, çalıştırmayanlar daha çoğunlukta.
Evet.
Benim tavsiyem mutlaka kendilerini emin ellere emanet etsinler.
Ki araştırsınlar. En önemlisi sorsunlar.
Araştırsınlar, sorsunlar, diplomayı görsünler, sertifikalara baksınlar.
Çünkü en doğal hakları tüketicinin de bunlar yani.
Evet, cildimiz çok önemli.
Gayet sorabilirler. Evet.
Herkese emanet edemeyiz.
Kesinlikle. Peki gelen konuklarınız nerelerden geliyorlar Nazan Hanım genelde?
Genelde bu çevreden ama İzmit'ten, Tuzla'dan, Gebze'nin çeşitli yerlerinden de konuklarım var.
Peki Nazan Hanım, bu yola çıkarken mutlaka bir hedef koymuşsunuzdur kendinize. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerde neler var?
Mutlaka bir hedefimiz vardı bu yola çıkarken, evet koymuştuk ama bu hedefler bitmiyor. Zaman içinde teknoloji geliştikçe, insanlar geliştikçe sürekli kendimizi geliştirmek zorundayız. Bu bağlamda bir kibirim yok bu konuda, inanın ki ben sürekli öğreniyorum, sürekli geliştiriyorum.
Evet. Evet. İşte bu çok önemli. Ve ince çizgiler aslında bunlar. Hani sizleri diğerlerinden ayıran en büyük özellikler de bu aslında. Fuarlara katılıyorsunuz.
Fuarlara gidiyorum, kişisel gelişim kurslarına gidiyorum.
Evet.
Bunlar iş anlamında olsun, gerek kendi özel yaşamımda olsun beni daha çok başarıya götüreceğine inandığım şeyler.
Evet, yani pozitif yönde çok dönüş alıyorsunuzdur mutlaka. Yani bu tip çalışmalarınızla beraber.
Evet, evet.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış olduk. Peki buradan son olarak efendim Darıca halkına, Kocaeli'ye, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Nazan Hanım?
Güzelliğinize, kendinize yatırım yapın derim ben.
Evet.
Çünkü insanlar güzelleştikçe dünya da güzelleşecektir.
Evet.
Dolayısıyla güzellik merkezlerinin önemini bir kez daha vurgulamak isterim sizin vesilenizle.
Evet. Buyurun efendim.
Bakımlarınızı periyodik olarak yaptırın, geleceğinize yatırım yapın.
Evet.
Cildiniz çok önemli, en büyük giysiniz cildinizdir.
Evet.
Dolayısıyla cildinize bakın derim ben.
Kesinlikle biz de herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş oldum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere. Hizmet hayatınızda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz, ayağınıza sağlık. Ben çok teşekkür ederim.
Bizim için çok büyük bir keyifti efendim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli Darıca'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Hera Estetik ve Güzellik Merkezi'nde konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.